Antalyaspor Part 2'ye devam ediyoruz. Kanalıma hoş geldiniz. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız. Antalyaspor'dan sonra kısmet varsa İstanbulspor. Öyle öyle gideceğiz. Galatasaray dahil. Şimdi Nuri Hoca bütün o imkansızlıklara rağmen takımı iyi idare etti. Takımı ligde tuttu. Hatta biraz da üstte de bitirmesini sağladı. Yani bugün puan durumu yazsak Antalyaspor puan durumu yazalım direkt. Puan durumu. Yani Antalyaspor düşme hattının hemen üstünde bitirdi. Zaten Antalyaspor'un en fazla yapabileceği şey biliyorsunuz ki yani herkes de bilir, en fazla üst sıralarda ilk 8'de olma şansı var. Başka şansı yok yani, ya da ilk 10'da bitirebilirdi. Yani alması gereken oyuncular Antalyaspor'un şu sıralamada, daha doğrusu taktik normal kağıdımıza gösterelim. Bir sol, bir sağ, bir burası. Yani 10 numara taşıyıcı. Defansının bekler hariç komple değişmesi gerekiyor. Bir tane de yani Leite eğer kiralık değilse bunun durumunu bilmiyorum. Kaleciye ihtiyaçları var. Ama şimdi biliyorsunuz ki 3 Türk olayı devam ediyor. Bu yüzden Ömer, Güray ve Bünyamin. Bunlar kalacak. Bence bir 8 numarayla alakalı bir şeyler Türk alırlarsa, hani baskıcı şey Türk alırlarsa, baskıcı forvet desteği ve Türk alırlarsa bu sorunu çözebilirler. Ve Haji Wright eğer iyi bir paraya satılırsa yerine 2 tane forvet almaları lazım. Çünkü başka şansları yok. Nasıl oynadıklarını da anlatmıştık. Ve de zaaflarını anlatıyoruz. Defans ortasında büyük bir zaafları var. İki oyuncu çok ağırdı. Yani Luyindama kiralık geldi. Ve de Luyindama sakatlık sonrasında hala da atlatabilmiş değil. Çocuğun artık bence Süper Lig'den uzaklaşması lazım ve Suudi Arabistan Ligi tarzı, ne bileyim başka ligler tarzına giderse kendisini iyi de şeyler. Yeni sezonda yapılması gerekenlerden bir tanesi de Nuri Hoca'nın kendisine bir ekip arkadaşı alması lazım. İki tane. Bir tanesi Türk, bir tanesi yabancı. Kendi arkadaşlarından tanıdığı da olabilir. Bu konuda bir şey söyleyemem. Ve de eğer ki yönetim bir şeyler daha yaparsa, yani stoper, taşıyıcı 8, sağ kanat, santrafor. Bunları yaparsa yani ilk 10 içerisinde bitirebilirler. Yoksa yine yani küme düşmenin biraz üzerinde bitirirler.